Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bildiğiniz gibi Telegram'dan sürekli aktif olarak analiz vesaire inceleme yapmaktayız. Son zamanlarda oldukça başarılı bir şekilde analizlerimiz bulunmakta. Eğer hala Telegram grubumuza katılmadıysanız videonun açıklama kısmındaki link ile Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi Bybit borsasını kullanmaktayım dostlar. Bu videoda sizlere Bybit borsasının copy trading özelliğinden bahsedeceğim. Gerçekten çok güzel bir özellik. Üst düzey yatırımcılar sizin için çalışsın. Sizin herhangi bir ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmadan uzmanların yaptığı işlemleri otomatik olarak kopyalamakta. Siz sadece para yüklüyorsunuz, para atıyorsunuz ve uzmanlar işlem yaptıkça siz de ona göre zarar kar yapmış oluyorsunuz dostlar. Şu anda Bybit borsasında görmüş olduğunuz gibi elli sekiz dolar gibi ufak bir meblağ bulunmakta. Copy trading özelliğini sizlere göstermek istedim. Zaten bizzat kendim de yakında Bybit borsasında copy trading özelliğini kullanmak ve uzman olarak buraya giriş yapmak istiyorum. Yaptığım işlemleri birebir kopyalamak isterseniz siz de videonun açıklama kısmındaki link ile referans ile Bybit borsasına kayıt olabilirsiniz. Zaten aktif bir şekilde Telegram grubumuzda da bahsedeceğim bu konu hakkında. Görmüş olduğunuz gibi Bybit borsasına girdik. Hemen burada vadeli işlemler yazmakta ve aşağıya doğru indiğimizde copy trading özelliği bulunmakta. Üst düzey yatırımcılar sizin için çalışsın. Hemen buraya tıklıyorum. En iyi uzman yatırımcılar, tüm uzman yatırımcılar. Burada tamamen sizin isteğinize göre uzman yatırımcılar bulunmakta dostlar. Bakın örnek veriyorum. Son yedi günde en yüksek kazanan yatırımcılar yedi günlükte yüzde otuz ikilik bir kazanç sağlamış. doksan günlükte ise yüzde yüz doksan altılık bir kazanç sağlamış bu arkadaş. Ve yönettiği toplam varlık ise yüz on üç bin dolar dostlar. Gerçekten oldukça fazla bir varlığı yönetmekte. Varlık ne kadar fazla olursa tabii ki uzmanlar daha da dikkatli davranmakta. Şunu da unutmayın. İlla buraya yüzde yüz kazandıracak gözle bakmayın derim. Hemen şöyle aşağı doğru iniyoruz. Takipçilerine en yüksek kar kazandıran yatırımcıları görmektesiniz. Bakın burada Profit Lab adında bir uzman bulunmakta ve son otuz günde yüzde yüz altmışlık bir kazanç sağlamış. Yönettiği toplam varlık ise on sekiz milyon yedi yüz elli bin dolar. Zaten şu anda katılmaya çalışsanız da dolu olduğunu görmektesiniz.
Bu şekilde detaylı inceleyerek siz de kendi uzmanınızı bulabilir, onun yaptığı işlemlerden faydalanabilirsiniz dostlar. En az düşüş gösteren, bakın Pedro Sanchez bulunmakta. Son otuz günde yüzde yüz altmış altılık bir kazanç sağlamış ve yönettiği varlığa bakacak olursak yüz on iki bin dolar. Bunu hemen kenara ayıralım. Açıkçası benim için en önemli kısma geldik. Gün içi en iyi yatırımcılar. Son yedi gün içinde sağlam kazanç elde etmiş olan yatırımcıları burada görmektesiniz. yüzde dört yüzün üzerinde kazanç sağlayan uzmanlar bulunmakta. Hemen daha fazla görüntüleyine tıklıyorum. Burası tamamen size göre dostlar. İstediğiniz özelliğe göre uzman bulabilirsiniz. Ben yedi günlükte en fazla kazandıran uzmanlara bakmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi Potential adlı uzman son yedi günde yüzde dört yüz yetmiş üçlük bir kazanç sağlamış. Burada dikkat etmeniz gereken iki nokta bulunmakta. İlki kazancı, ikincisi ise kazanma oranı dostlar. Örnek veriyorum, burada yüzde yüz yazmakta. Yani bu demek oluyor ki on işlem açtıysa onu da başarılı bir şekilde sonuçlanmış. Herhangi bir likit olma veya ekside kapatma olmamış. Zaten görüyorsunuz şu anda dolu dostlar. Takip edemiyoruz. Bakın burada Kilian Paris adlı bir uzman bulunmakta. Son yedi günlükte yüzde dört yüz elli dokuzluk bir kazanç sağlamış ve kazanma oranı ise yüzde doksan yedi nokta doksan iki. Hemen buna bakalım. Aklımıza içimize yatarsa biz de takip edelim dostlar. yedi günlükte yüzde dört yüz elli dokuz oranında bir kazanç sağlamış dostlar. Ve şu anda elli dört takipçisi bulunmakta. Burada toplam yönettiği varlığı görmektesiniz. Bakın görmüş olduğunuz gibi özellikle on beş Şubat'ta güzel kazanç sağlamış. Burada on bir Şubat'ta bir eksi durum söz konusu. Genelde Ethereum üzerinden işlem yapmaktaymış. Açıkçası benim içime biraz da olsa sindi dostlar. Lakin on altı Şubat'ta işlem yapmamış. Hemen buradan kopyalanan alım satım işlemlerine ait istatistikleri görmekteyiz. Şu anda mevcut işlem bulunmamakta. Mevcut işlem olduğunda burada gözükmekte dostlar. Görmüş olduğunuz gibi genelde Ethereum'dan işlem yapmış ve çok güzel kazançlar sağladığını görebiliyoruz. Hemen burada da bu uzmanı takip eden takipçilerin kazandığı toplam karları görmektesiniz. elli bir dolar, yirmi iki dolar gibi kazançlar sağlamışlar düşük yatırımlar ile. Açıkçası benim de içime bir nebze olsun sindi. Lakin az önce ilk açtığımız uzmana da bakmak istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yedi günlükte yüzde beş nokta yirmi sekizlik bir kazancı bulunmakta. Diğer uzmana nispeten daha sağlam gözükmekte dostlar. Şöyle baktığımızda on dört ve on beş Şubat'ta güzel kazançlar sağlamış. Bir coin'e bağlı kalmamış ve çeşit çeşit coin'de işlemler açmış gözükmekte. Hemen sol tarafta takipçilerin kazandığı oranları görmektesiniz. Gerçekten güzel kazançlar sağlamışlar. Şu anda devam eden işlemi bulunmamakta.
Ve görmüş olduğunuz gibi az da olsa güzel kazançlar elde etmiş. Lakin diğer uzman daha da içime sindi diyebiliriz. Buradan isterseniz takipçiler kısmına basarak da takipçilerini görebilirsiniz dostlar. Bu iki kişi dört gün önce ettiği için güzel kazançlar sağlamışlar. Diğerleri yeni yeni takip etmeye başlamış. Ben de takip etmek istiyorum. Hemen burada şimdi takip edin bulunmakta dostlar. Buna tıklıyorum. Kopyalarken kullanılacak fonlar. Yani yatırmak istediğiniz miktarı sormakta. Benim şu anda elli sekiz dolarım bulunmakta. Buraya elli sekiz dolar yazdım. Copy işleminde zarar durdur. Yani kaç dolar eksiye düşünce zararı durdurmak istediğinizi size sormakta. Ben yirmi doları seçtim. Bybit Copy Guard aktif şekilde çalışmakta. Okudum, onaylıyorum, seçtim. Hemen kopyalayına bastım dostlar. Ve görmüş olduğunuz gibi ben de bu uzmanı takibe aldım. Yani bu uzman işlem başlattığında benim elli sekiz dolarımla da işlem başlatmış olacak. O ne işlem yaparsa biz de aynı işlemi yapmış olacağız. Ekstra bizden istenen bir şey bulunmamakta dostlar. Buradan copy trading ayarlarına gidebilirsiniz. İsterseniz değişiklikler yapabilirsiniz dostlar. Bakalım bekleyip göreceğiz. Belki bu videonun ikinci serisini çekebiliriz. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın bunun için. Zaten Telegram grubumuzdan aktif olarak haberdar olacaksınız. Bu videoda Bybit borsasında copy trading özelliğini sizlere tanıttım, sizlere açıkladım dostlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Herhangi bir bilgiye sahip olmadan uzmanlar tarafından sizler de kazanç sağlayabilirsiniz. Bakın burada toplam varlık gözükmekte. Uzman herhangi bir işlem yaptığında burada kar zarar gözükecek dostlar. Bu tarz borsaların özelliklerini içeren videolar için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıyeten dediğim gibi Bybit borsasına kaydınız yoksa videonun açıklama kısmındaki link ile referansımız ile kayıt olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.